Başla.
Merhaba, benim adım Recep Tayyip, soyadım CITO. Ben buraya Yunus Emre Ben buraya Kırıkhan'dan geliyorum. Benim okulumun adı Yunus Emre İlköğretim Okulu.
CITO, programın nasıl gidiyor?
Evet. Hocam iyi gidiyor.
Sen kendine bir değişiklik gördün mü?
Evet hocam.
Biraz okuma yapar mısın? Evet. Bana bakarak.
Kazan doğurdu. Hoca komşusundan ödünç bir kazan alır. Kazanı geri verirken içine küçük bir kazan daha yerleştirir.
Tamam, yeterli. Kaç kardeşsiniz Recep?
6 hocam.
İsimleri nelerdir?
Abimin ismi Mustafa Ulvi, soyadı CITO. Abim sağlık meslekleri okuyor. 2. Recep Tayyip CITO, Yunus Emre İlköğretim Okulu'na gidiyor. 3. Kevser CITO, 4. Abdullah CITO, 5. Feyzullah Furkan, 6. Nisan Nur.
Annenin adı ne?
Annemin ismi Zübeyde.
CITO buraya gelmeden önce nasıldın? Şimdi nasılsın?
Hocam buraya gelmeden önce hocam bir kelime çıkarırken kendimi zorluyordum. Şimdi hiç zorlamıyorum.
Peki senin durumda olanlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne? Benim durumum. Evet. Buradaki kurallara uymasını teslim ederim.
Anlamadım.
Buradaki kurallara hocanın ne söylediğini yapmasını isterim.
Yaparsa düzelir mi yani?
Evet hocam.
Peki başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Var hocam, başka bir şey yok.
Teşekkür ederim CITO.